Herkese tekrardan merhaba arkadaşlar. Hepiniz kanalıma hoş geldiniz. Skor Hanesi kanalıma hepiniz hoş geldiniz değerli dostlar. Bugünün UEFA Avrupa Ligi maçlarını yorumlayacağım arkadaşlar. Bugün güzel karşılaşmalar var. Perşembe bahislerini vereceğim. Arkadaşlar yaklaşık dört karşılaşma var. Ee, bir an yani bir maç oynanıyor zaten şu anda. Odense maçına maç sonucu bir aldım. bir altmıştan o maç üç sıfır şu anda. Yetişemedik. Bu maçları vereceğim arkadaşlar, yorumlayacağım. Birçok e, güzel karşılaşmalar var. Tabii riskli maçlar. Ama değerlendirebileceğiniz bir maçlar arkadaşlar. Şimdi Rangers Leipzig maçına bir bakalım. Rangers kendi sahasında e, deplasmanda tabii ki Celtic'le berabere kaldı. Kendi sahasında da kötü bir performans gösteriyor. Braga'yı yendi. Son iki maçını Leipzig kazandı. En son maçlardan bu takıma karşı bir sıfır yendi. Artık bir sıfır şeyi yok. Yani bir sıfır yenmesi lazım ki maç uzatmaya gitsin. iki sıfır yenerse tabii ki Rangers maçı bitirir. O şekilde. iki buçuk gol üstüne yüksek bir bahis açmışlar. Varına bir elli sekiz, yokunda bir seksen sekiz oran çıkmış arkadaşlar. Yani bu maçın iki üç gol civarı biteceğini düşünüyorum. Ve Leipzig, e, Rangers'ın kaybedeceğini düşünmüyorum. Yani Leipzig tabii ki e, kötü arkadaşlar. Yani Mönchengladbach bir ekibe karşı hiç rakip gösteremedi. Hadi bir gol attı. üç bir kaybetti. Burada Rangers tabii ki e, asılacaktır. Başka bir şey kalmadı artık. Tabii ki ligde ne yapıyorunu bilmiyoruz da. Yani bence de Leipzig'e tabii ki gol olacaktır. Burada bence iki takım da gol atar arkadaşlar. İsterseniz bunu tekten sadece alın. bir yirmi altı yani ilk yarı gol alın. İsterseniz ev sahibi gol atın. Varını değerlendirebilirsiniz. Temiz bir var maçı sekiz buçuk üst korner değerlendirebilirsiniz arkadaşlar. Riskli yani e, ev sahibinin ben kaybedeceğini düşünmüyorum. Açıkçası bu maçta Rangers'ın kaybedeceğini düşünmüyorum. bir sıfır çifte şans iki üç gol civarı biteceğini düşünüyorum bu maçın. Herkese bu şekilde bol şanslar diliyorum. Frankfurt West Ham karşılaşması da arkadaşlar. Bu maça da e, iki buçuk gol üstü oynamak isteyenler değerlendirebilirler. Son iki maçları, üç maçları çok güzel gitmiş. E, buradan West Ham'ın kaybedeceğini düşünmüyorum burada da. Çifteler çok güzel. Yani çifte tercihleri de oynanabilir. Bu şekilde West Ham kaybetmez. Rangers kaybetmez. Yani bu şekilde yaklaşık bir seksen oran yapıyor. Bu şekilde alınabilir. E, sekiz buçuk dokuz buçuk üst kornerde değerlendirebilirsiniz bu maça. Tahmini görüşüm bu şekilde. E, bu maçın dediğim üzere arkadaşlar iki buçuk gol üstü. Temiz bir şekilde iki buçuk gol üstü var. E, bu şekilde değerlendirebilirsiniz. İlk yarı hatta girmek isteyenler buna girebilirler. Bu şekilde herkese bol şanslar bu maçta da.
Roma Leicester karşılaşması arkadaşlar. Roma'da kötü performans gösteriyor kendi e, liginde arkadaşlar. Yani artık bu maç asılacaktır. Artık diğeri yani UEFA kaldı diye düşünür. UEFA almak isteyecektir. Burada Roma'nın galip geleceğini düşünüyorum. Oran yüksek, bir seksen dörtten değerlendirilebilir. iki üç gol civarı biteceğini düşünüyorum yine. bir seksen altıdan alabilirsiniz temiz bir şekilde arkadaşlar. Bu maçın da bu şekilde iki üç gol, ee, iki üç gol, iki buçuk alt yani bahisler değerlendirilebilir. Riskli arkadaşlar ama dediğim üzere ee, burada alınabilecek en güzel tercih yani çiftelerle değerlendirilebilir bir iki. İlk yarı bir takım alacağını düşünüyorum. Roma galibiyeti alabilirsiniz. Burada iki üç gol bahisini değerlendirebilirsiniz. Marsilya Feyenoord maçı direkt iki buçuk gol üstü oynayın. E, Marsilya'ya güvenim yok ama maç sonucu da değerlendirilebilir. E, geçenlerde benim karşı gol olmayan bakın kendi evinde bir gol daha atamadı. Bu kadar mal bir ekip. E, o kadar performansı iyi. Kendi evinde Nantes'leri, şeyleri, zor takımları yeniyor. Feyenoord atıyor. Burada gol atamıyor. E, yenilsin. Yani burada burada yenilebilir. Direkt de iki takım da gol atar şeklinde oynayabilirsiniz. Arkadaşlar iki buçuk gol üstüne gideceğini düşünüyorum. Tek maçımız budur. iki buçuk gol üstü oran düşmeden, daha çok düşmeden değerlendirin. Daha da fazla düşmez herhalde. bir otuz beşten alabilirsiniz. Şimdi kombinlediğim maçları bir görelim. Arkadaşlar. Bunlar çiftleri arkadaşlar. West Ham birinci yarı tabii ki birinci yarı West Ham kaybetmez. bir yirmiden Rangers Leipzig'te bir sıfır çift şans. Bunlar aynı şekilde alın. Roma Leicester ilk yarı bir gol. Marsilya bir gol arkadaşlar ilk yarı. Bu şekilde değerlendirilebilir. Bu e, iki maça da maç boyunca da korner bahisi oynayabilirsiniz. dokuz buçuk sekiz buçuk şeklinde. E, ilk yarı gol bahisi söylemiştim tekrardan. bir seksende çiftler arkadaşlar değerlendirebilirsiniz. West Ham e, kaybetmez. Leipzig kaybetmez arkadaşlar. Yani Rangers kaybetmez. Rangers'ın oranı gayet güzel. Bu şekilde alınabilir. Tek bahis bugün üste gidecek dediğim üzere maç arkadaşlar. Marsilya maçı ve arkadaşlar şu maç, dikkat edin, oranlar çok güzel. Ve bunun o M B S'si çok yüksek. Rangers'ın M B S'ini değiştirdiler. E, hepsi bir yüz altmış altı idi arkadaşlar. Dikkat edin. Dikkat edin şu maçlara. Çok da güzel maçlar olacak. İki maçtan da üstlük bir maç kokuyor. Roma Leicester'dan da korkuyor ama sıkıntılı. Yani iki bir ayında bitebilir tabii ki. iki üç gol civarı alabilirsiniz o maça. Ben iki bir Roma galibiyeti yani skor bekliyorum açıkçası. Olabilir her şey. Ama bu ma- iki maça dikkat edin. İki maçın üstlük e, koktuğunu söyleyeyim. Yani üst olacağını düşünüyorum iki maçta. Bu şekilde herkese bol şanslar, bol kazançlar. Lütfen emeği saygısından videomuza like atmayı unutmayın. Kanala abone değilseniz de abone olup bildirimleri açmayı unutmayın. Herkese bol şanslar arkadaşlar.